Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım tuvalleri göstereceğim. Maalesef şu anda Kerem yanımda yok. O yüzden tek başıma göstereceğim. Hadi bakalım. Burada gördüğünüz gibi bir tane var. Yani çok profesyonelce olmasa da yani biz de <laughs> yapmaya çalıştık kendimizce. Ondan sonra mesela bu da kartal ve kurt var bir tane. Yazılar falan var. Bu da ondan sonra bir tane daha işte kardan adamlı, geyikli, kış temalı bir resmimiz var. Bu da oyun karakterlerinden esinlenerek yaptım. Biraz renkleri biraz saçma oldu ama <laughs> yani denk getirmeye çalıştım. Bu da işte internetten bakarak yaptığım bir tuval. Şimdilik bu kadardı. Tuvalleri gösterdim size. Hepsi birbirinden güzel bence. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, son olarak kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.